Merhaba sevgili dostlar, ben Can. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün iki bin yirmi dört yılında yivsiz av tüfeği nasıl alınır hakkında birazcık sohbet edeceğiz. Bu süreci anlatacağım sizlere. Ee, geçtiğimiz sene içerisinde yivsiz av tüfeği nasıl alınır diye bir video yayınlamıştım. on bir bin küsür görüntülemeye sahipti ve yüzlerce yorum aldım. Ve yüzlerce kişiyle iletişime geçip o kişileri tüfek sahibi olması konusunda yardımcı oldum. Bu konuda çok güzel dönüşler almış gibi hissediyorum kendimi ve öyle de oldu. Ee, bugün e, özellikle önceki videoya istinaden bir farklılık yapacağım ve bugün video boyunca bu tüfeğimi şu şekilde dolu vaziyette anlatacağım. Hemen yanımda şu şekilde kadranda dursun. Bugünkü konumuz yivsiz av tüfeği nasıl alınır? Bunu videonun sonunda anlatacağım sebebini. Konumuz yivsiz av tüfeği nasıl alınır? Öncelikle yivsiz av tüfeğini kimler alabilir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan on sekiz yaşını doldurmuş, herhangi bir şekilde e, hüküm altında olmayan, herhangi bir şekilde hapis cezası bulunmayan kişiler yivsiz av tüfeği alabilir ve kullanabilir. Bunu nasıl tabi edilecek? Bunu aile hekimi veya bölgede bulunan devlet hastaneleri, kesinlikle özel hastane olmaz. Bunların verdiği yivsiz av tüfeği sağlık raporu ile bu kanıtlanır. Silah sahibi olabilmeniz için gerekli maddeler. bir. Yivsiz av tüfeği kullanabilir sağlık raporu. Bunu aile hekiminiz ve devlet hastanelerinden alabiliyorsunuz. iki. Borcu yoktur belgesi. Şu anda ekranda da gördüğünüz şekilde E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'te borcu yoktur, borç durum talep yazısına girip yeni belge oluşturmaktan başlayarak emniyete vereceğinizi belirtiyorsunuz. Bunu eskiden diğer seçenek diye geçiyordu. Artık yirmi iki A bendine göre işaretlemeniz gerekiyor. Buraya girip vergi borcu olmadığınıza dair, bu arada beş bin liraya kadar vergi borcunuz olabilir. beş bin liranın üzerinde vergi borcunuz olduğu zaman yivsiz av tüfeği alamıyorsunuz maalesef. Borcu yoktur yazısı alıyorsunuz. Sağlık raporu ve borcu yoktur yazısı cepte. iki adet biyometrik fotoğrafa ihtiyacınız var. Bunları da çektiriyorsunuz, koyuyorsunuz. Bunlar da cepte. Hemen Ziraat Bankası'na, Ziraat Bankası'na gişeden, A T M'den değil, gişeden yivsiz av tüfeği, kart bedeli ve harcını yatırıyorsunuz. Bunlar şu anda dört yüz ve dört yüz yirmi beş T L olmak üzere iki tane e, harç olarak bulunuyor. Bunları yatırıyorsunuz.
Bunları yatırdıktan sonra tüm belgelerinizi topladınız. Elinizde sağlık raporunuz var, fotoğrafınız var, borcu yoktur yazısınız var ve iki adet makbuzunuz var. İki adet makbuzunuzla beraber doğrudan bulunduğunuz ilçedeki emniyet kolluğuna, kuvvetine gidiyorsunuz. Bu bulunduğunuz bölgedeki jandarma olabilir, polis olabilir. Hangisi ise silah büro, silah büro amirliğine başvuruda bulunuyorsunuz. Giriyorsunuz, yivsiz av tüfeği almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Bunlar size bir dilekçe dolduruyor. Dilekçenizi imzaladıktan sonra, belgelerinizi de verdikten sonra beklemeye başlıyorsunuz. Bir süre bekledikten sonra telefonunuza da S M S olarak yivsiz av tüfeği satın alma belgeniz oluşmuştur diye bir mesaj geliyor. Ne yapıyorsunuz? Hemen av bayine gidiyorsunuz veya ikinci el alacaksanız süreç biraz daha farklı ikinci elde, onu da dönüp anlatacağım. Hemen av bayine gidiyorsunuz. Beğendiğiniz marka, model tüfeğinizi alıyorsunuz. Size tanımlanmış satın alma belgesi ile beraber. Belgenizle beraber tüfeğinizi aldınız. Her şey muhteşem. Kılıfında içinde mühimmat olmadan geri emniyete dönüyorsunuz. Faturanızla beraber, onu da belirteyim, onu atlamayayım. Tüfeğiniz, faturanız ve fişeksiz şekilde e, kolluk kuvvetine tekrardan gidiyorsunuz. Kolluk kuvvetinde parmak izinizi alıyorlar. Buraya kadar her şey normal zaten, bir problem olmaz. Tüfeğinizin üzerinde T S damgasını görmeleri gerekiyor. Tüfeğinizin ikinci namlusu varsa bunu belirtmeniz gerekiyor. Bunların hepsini kontrol ediliyor. Parmak iziniz alınıyor. Tüfeğin üzerindeki T S belgesi kontrol ediliyor. Bu kadar. Tüfeğinizde takoz var mı? Yok mu? Bu polisin görevi değil arkadaşlar. Bu eğer ki avda iseniz av korumadan başka bunu kimse size sormaz. Yani tüfeğinize takoz bulundurmak zorunda değilsiniz kolluk kuvvetine giderken. Tüfeğinizin üzerinde tek olmaması gereken şey dürbün. Bunu da e, yasal kısmını henüz bilmiyorum, araştırmadım. Geçtiğimiz günlerde bir polis memurunun kendisi, silah büro amirliğindeki kendisi bahsetti. Tüfeğinizin üzerinde zoom optik, yani dürbün olmaması gerekiyormuş. Red dot vesairede problem olmadığını söyledi. Bunun yasal düzeneği nedir bilmiyorum. Hani bu konu hakkında araştıracağım. Araştırdığım zaman da zaten bu konu hakkında bir video yayınlayabilirim. Ee, tüfeğinizde bu olmayacak. Parmak izinizi bıraktınız. Tüfeğinizi kontrol ettirdiniz. Size geçici ruhsatname diye bir belge verilecek. Bu ruhsatname gerçek ruhsatla aynı belgedir. Bir A dört kağıdı üzerinde mühürlü olmak şartıyla, bakın imzanız, imzası yoksa, mühür yoksa bu belgenin geçerliliği yoktur. Mühürlü şekilde kağıdınızı alıyorsunuz. Bu kağıdınız gerçek belge gelesiye kadar size eşlik edecek. Bunu kullanabileceksiniz.
Ee, normal ruhsatınızla olan tüm haklara sahipsiniz. Ava gidebilirsiniz. Ee, bir fiil atış yapabilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Bunun dışında fatura ile, hani diyelim ki tüfeği aldınız ama karakola götürmek için vaktiniz yok. Fatura ile bir ay kullanabilirsiniz. Faturanın üzerindeki ay atlamaması şartıyla. Birinci ay birinde kestirdiğiniz tüfeğinizin faturasını ikinci aya geçmeden kullanabilirsiniz. Ama siz ayın yirmi beşinde aldınız. Ayın birine geçtiği gün o faturayla e, tüfeğinizi kullanamazsınız. Aklınızda bulunsun. Diyelim ki ikinci el tüfek alacaksınız. Bunda başa dönelim. Aynı süreci tamamladınız, satın alma belgeniz oluşmuştur dedikleri diye bir mesaj geldiğinde ikinci el alacağınız tüfeğin sahibi siz ve tüfekle beraber, içinde yine fişek olmayacak, lütfen bu önemli. Tekrardan kolluk kuvvetine gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu tüfeği ikinci el olarak alacağım. Onlar da size aynı süreci tekrarlıyor. Parmak izi alınıyor. Tüfeğin üzerindeki T S damgası kontrol ediliyor ve alınabiliyor. Şimdi bu T S damgasında iki husus var. Birincisi olmak zorunda. Eğer ki yoksa yerli tüfeklerde e, bu tüfeği ikinci el olarak alım ve satım yapamaz. Sadece tüfeğin o ruhsat sahibi kişi kullanabilir. Bunu alıp satamaz. Üzerinde T S damgası olmayan ruhsatlı av tüfeğini, yerli av tüfeğini sadece o anki ruhsat sahibi kişi sahip olabilir. Başka birisi kullanamaz. Ama üzerinde T S damgası bulunmayan ithal tüfeği ikinci el olarak devri yapılabilir, satılabilir, alınabilir. Ee, ikinci el alacağınız tüfeklerde öncelikle o T S damgasına dikkat edin. Yerli tüfek ise, ithal tüfek ise böyle bir problem yok. Ee, sadece tüfeği sıfır olarak alıyorsanız ithal tüfeği T S damgası yoksa e zaten faturalandırılmışsa bir problem yok. Ama ikinci elde dediğim gibi böyle problemlerle karşılaşabilirsiniz. Tüfek sahibi oldunuz. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Tüfek ruhsatınız size geliyor bir ay içerisinde. Hatta iki hafta içerisinde falan P T T tarafından size teslim ediliyor. O andan sonra aracınızda içi boş vaziyette taşıyabilirsiniz. Bagajda diye bir husus da yok. İsterseniz ön koltukta boş vaziyette taşıyabilirsiniz. Size kimse bu konuda karışmaz. Ancak kılıfı içerisinde boş vaziyette olması gerekiyor. Bu şekilde istediğiniz yere götürebilirsiniz. Meskun mahalli dışarısında da kullanabilirsiniz. Ee, yivsiz av tüfeği süreci bu şekilde. Önceki videoma gelen yorumlar için özellikle çok teşekkür ederim.
Bu tüfek neden dolu? Ee, önceki yorumum videomda birçok yorum aldım. Silahların ne kadar tehlikeli olduğuna dair. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Daha doğrusu bu videoda bu arkadaşım bana eşlik etti. Şu şekilde. Çok sevdiğim bir pozemdir bu kendisi. Silah türleri hakkında da videom çok yakında yayınlanacak. Bunun dışında diğer videolarıma da bakarsanız tüfek almadan önce özellikle belki alacağınız modelin incelemesini yapmışızdır. Mutlaka ziyaret edin o videolarımı da. Veya diğer aksesuarlarınızı nasıl almanız gerektiği ile ilgili videolar var. Konumuza dönelim. Bu tüfek neden var? Ee, silahların güvensiz olduğuna dair, çok tehlikeli cihazlar, ürünler olduğuna dair bir yorum aldım. Bir de değil. Yaklaşık kırk kırk beş yorum aldım bu konu hakkında ve çok fazla mesaj aldım. Yani nasıl bir sıkıntı varsa, nasıl bir işsizlik de varsa mailden dahi bu konuda taciz edildim. Arkadaşlar, silahlar güvensiz ürünler değildir. Silahlar güvenlidir. Silahlar tehlikeli ürünler değildir. Silahlar tamamen tehlikesiz ürünlerdir. Tehlikeli olan şey silahın kullanıcısıdır. Silah tehlikeli bir şey değildir. Bunu bastırarak söylüyorum. Bakın kaç kez söyledim. Yani silah tehlikeli bir şey değildir. Video şu anda onuncu dakikasında neredeyse ve on dakikadır bu tüfek elimde boş bir bu şekilde duruyor ve patlamadı farkındaysanız. Niye? Çünkü tetiğini çekmedim. Silah tamamen güvenli şu anda. Yani silah tehlikeli bir şey değil arkadaşlar. Kullanıcısı tehlikeli. Silah kazaları olabilir. Araba da kazası olabilir. Yani araba e, güvenli bir ulaşım aracıysa, uçak güvenli bir ulaşım aracıysa, tüfek de güvenli bir savunma aracıdır. Bu tamamen kullanıcıyla alakalı bir şey. Silahınız eski olabilir, döküntü olabilir, durduk yere patlıyor olabilir. Bu tüfeğinizin suçu olabilir. Evet, ama bunda daha büyük suç sizde. Tüfeğinizi niye tamir ettirmiyorsunuz? Tüfek tamiri tüfekten ucuz bir şey. Yani gidip tamir ettirebilirsiniz tüfeğinizi rahatlıkla. Tüfeğiniz durup dururken patlıyorsa bu sizin suçunuz. Tüfeğiniz güvenlidir. Silah dediğimiz şey güvenlidir. Buraya kadar bu yüzden bu tüfeğimi tamamen dolu vaziyette videoda çektim. Tamamen insanların da içi rahat olsun diye tüfeğimi boşaltıyorum. Evde genelde namluda boş vaziyette tutuyorum. Malum pozeler direkt namluya sürülen tüfekler olduğu için. Bunları da anlatacağım çok yakın zamanda. Ee, boş vaziyette namluyu tutmak e, evime gelen misafirler açısından daha verimli ama ancak otomatik ve pompalı tüfeklerimde boru tamamen, şarjörü tamamen dolu vaziyette tutuyorum. Ev savunması videomu da izleyebilirsiniz. Şuradan bir yerden çıkabilir. Çıkmıyorsa eğer videolarıma da girip bakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tüfeğinizle güle güle kullanın.
Yorumda lütfen belirtin. Ne aldınız? Nasıl bir süreçten geçtiniz? Bir problem yaşadınız mı? Kolluk kuvvetleri bazen problem yaşatabiliyor polis memurları maalesef. Böyle çok kıl, mesleğini sevmeyen birisiyle karşılaştığınız zaman böyle problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Yorumlarda bunları belirtin. Hangi marka model tüfek aldığınızı mutlaka belirtin. Bu video ile gidip de referans alıp izlemiş ve bu süreçleri bu video vasıtasıyla yapmışsanız lütfen yorumda belirtin. Alacağınız marka modelleri Instagram üzerinden bana mesaj atabilirsiniz. E, mail ile ulaşabilirsiniz. Yorumlarda ulaşabilirsiniz. E, almak istediğiniz marka model hakkında soru sorabilirsiniz. Eğer ki biliyorsam, tecrübe etmişsem o tüfeği kesinlikle size yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.